Balık Serüveni kanalına herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün jig avı yapmaya geldik. Bakalım nasibimize varsa inşallah alırız diyelim. Jigim samurai jig. otuz gramını aldım. Onu deneyeceğim. Böyle hologramlı pembe değişik. Güzel bir jig. İş yapacağını düşünüyorum. Bakalım nasip diyelim arkadaşlar. Ee, size bir tavsiyem olacak. Öncelikle. Ben kendim kullanırken merayı bilmediğim için, yani bildiğim meralarda oluyor, bilmediğim meralarda siz gene de ne olur ne olmaz diye şu alt kancayı arkadaşlar çarpmayı çıkarabilirsiniz. Hem bu sizin aksiyonunuzu bozmayacak şu şekilde, sadece asistle. Hem sizin aksiyonunuzu bozmayacak hem de takılma riskini azaltacak. Balık bu şekilde alıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım ava başlayacağım birazdan. Hem takımımı açayım. Size açmadan önce bunun bilgisini vermek istedim. Evet sevgili hobidaşlar. Çarpmamı göstermiş üzere taktım. Bismillah diyorum. Atışımı gerçekleştiriyorum. Hava biraz rüzgarlı. Rüzgarlı olduğu zaman jigin önce batmasını sağlayın. Yani ipin boşluğu kaybolsun. Ondan sonra ip açarsanız daha verimli av olur. Çarpma dediğim gibi çıkarırsanız daha rahat av yaparsınız. Hem aksiyonu bozmaz hem takılma riskini azaltır. Onun için herhangi bir e, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Takımdan bahsetmek gerekirse arkadaşlar, Inspira dört bin makinem. İpim C-Brad sıfır on altı. Kamışım da Fladen One Tech'e on kırk atar arkadaşlar. Bakalım böyle bir jig avı yapmaya geldik. Nasip varsa alırız inşallah diyelim. Size iyi seyirler, bize rastgele gelsin. Haydi bismillah. Hava rüzgarlı. Öyle olunca biraz hem jigin gitmesi hem de batması biraz zorlanıyor. otuz gram böyle az zayıf geliyor arkadaşlar. Ama ona da söyleyeyim. Yani kırk gram da atılabilir ama elli gram atarsanız, kırk gram atarsanız kamışınızı yorarsınız. Makineniz de ona göre hakeza. Yani belki slow'larda olabilir ama bu tarz jiglerde biraz gramaj ne kadar, yani kamışın atarın yarısı olsa daha güzel olur ama yani hava rüzgarlı diye otuz gram denedik onun için yani.
Geçerken aldı. İnşallah balon değildir ya. Balon değil arkadaşlar. Kıyıya gidiyor. Başka bir şey. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel uzanlar. Of, arkasındaki de çok güzel. Arkasındaki de çok güzel. Of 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 of. Arkadaşlar arkasındaki de çok güzel. Üf ulan üf. Üf üf. Ulan oğlum dur dur. Kesecek şimdi bir yerimizi. Of. Arkadaşlar. Ben böyle görmedim ya. Üf. Üf. Vallahi müthiş. Arkadaşlar zarganamız şöyle. Duvarın içinde. Şöyle. Bayağı da güzel boyu var. Renkleri çok harika. Gerçekten çok tatlı balık ya. Maşallah maşallah. Güzel arkadaşlar. Alıkoydum çünkü gayet iyi bir zargana, yani küçük bir zargana değil. Onun için alıkoydum.
Orta suda aldı arkadaşlar balık da. Öyle bir orta suda bir daha çekeyim. Zargana. Güzel bir zargana arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avımı burada sonlandırıyorum. Son atışım. Çekeceğim inşallah, gideceğim. Ee, bir tane zargana aldım. Hatırı sayılır bir zargana gerçekten. Daha büyüğünü almamıştım daha önceden. Ufaklarını falan almıştım ama emniyetli, güzel, iri bir boydu. Ee, ondan sonra birkaç daha tip aldım. Ama hava rüzgarlı, e, misine çok bu tarafa gittiği için şey yapamıyorum. Onun için avımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Size iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay diyorum.